Batman Belediye'mizin elli iki adet projesi bulunmaktadır. Bu projelerin toplam tutarı yüz seksen altı milyon dokuz yüz yirmi üç bin altı yüz iki liradır. Önceki yıllar harcaması iki milyon yedi yüz doksan bir bin liradır. Yıl ödeneği yüz yetmiş dokuz milyon yüz yirmi sekiz bin lira. Dönem sonuna kadar yapılan harcama yüz iki milyon yüz on bin liradır. Parasal gerçekleşme yüzde seksen üç, fiziki gerçekleşme yüzde seksen yedidir. Biten proje sayımız otuz dokuz, devam eden proje sayımız da on üçtür. Ee, biten işlerimizi e, görselleriyle beraber geçmek gerekiyorsa arkadaşlar, cadde ve sokakların kaldırım ve yama işi biten işlerimizdendi. Muhtelif yerlerdeki yol ve kaldırım yama işi de bitti. Tirmeş Mahallesi'nde yapılan semt pazarı işi bitti. Belediye binamızın sağlık merkezi ek binası e, bitti. Şu anda hizmete açtık. E, vatandaşlarımızın sağlıkla ilgili e, hizmetine sunulmuştur. Tarla, Tablabaşı semt pazarı da biten projelerimizden. Burada da gene Sayın Valimizin de talimatıyla bir esnaflardan gelen kullanım e, ile ilgili bir talepleri oldu. Bunu da değerlendiriyoruz. E, en yakın zamanda onların talepleri doğrultusunda düzenleyip hizmete açacağız. Şemsiyeli sokak işi biten işlerimizden, e, sanat sokağı yapım işi de biten işlerimizden oldu geçen senede. Rekreasyon alanı dolgu işi, burası yüz yetmiş yedi dönümlük bir park yapacağımız İstiklal Parkı'nın evvela bir dolgu işini yaptık. Yıl, bu yıl onun e, yapım işini de ihale ettik. Bu dolgu işi bitip üzerinde kış sezonu geçtikten sonra tam oturumu sağladıktan sonra da baharla beraber ihalesini yaptığımız İstiklal Parkımızın uygulamasına geçmiş olacağız. Belediye binalarımızın onarımı ve bakım onarımı biten işlerimizden, muhtelif mahallelerde bulunan parklarımızın aydınlatma işini de bitirdik. Otobüs terminalının onarım işini de bitirdik. Telefoncular sokağını bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. E, İlimizde yaklaşık yüz kırk bin tona yakın bir yaz sezonunda asfalt döktük. yüz kırk yüz elliye yakın oldu bu sene. Bunun bir kısmı, bir kısmı yamalarla, bu kazdığımız mahallelerin yama işleriyle bitti. iki bin yirmi iki yılı içerisinde altyapısını bitirip yama yaptığımız tüm sokaklar ve caddelerimizi kalıcı asfaltla buluşturacağız. Batman ilimizde Aydınlık Evler Sağlık Mahallelerinde TEDAŞ ve doğalgazdan kaynaklı olan bazı kaldırımların, altyapı kazılarının kaldırım ve parke işi biten işlerimizden. Gene aynı şekilde Tirmeş, Çamlıtepe ve Tirmeş mahallelerinde bu tür bir çalışmanın içerisine girip bitirdik. E, Cudi Mahallesi ile e, Petrolkent Mahallesi'nde de TEDAŞ çalışmalarından dolayı kazılan kaldırımları bitirmiş olduk.
Ayrıca e, Merkez Çamlıca ve Karşıyaka Hürriyet Mahallelerinin altyapı kazıları, yol ve kaldırım parke taşları döşemeleri de gene bizim biten işlerimizden birisidir. E, ilimizde itfaiye binası yoktu. Belediyeye ait e, yeni bir itfaiye binamızı e, bitirdik ve gerçekten çok güzel de modern bir itfaiye binası e, ilimize kazandırdık. Yağmur suyu ve kanalizasyon bacaları, e, mazgalların yol koduna yükseltme işi biten işlerimizden, su depolarının iç yüzey temizliğini bitirdiğimiz işlerden, Gültepe Mahallesi kanalizasyon hattı yapım işini de bitirdik. E, TOKİ içme suyu depo kademesine isale hattı kayıpların azaltılması için yapım işi vardı, onu da bitirmiş olduk. Çamlıtepe bölgesindeki e, su deposu, ek, su deposu işi ki bu sene bu yazın çok işimize yaradı. E, su kesintisi olmadı ilimizde. Bu da bizim biten işlerimizden birisidir. Muhtelif mahallelerdeki içme suyu ve kanalizasyon abone bağlantılarının yapım işini de e, bitirdik. Aynı şekilde içme suyu şebekelerinin yapılmasını, yapılma işini de bitirdik. Ee, en büyük işlerimizden biraz da e, kamuoyunu meşgul eden beş mahallenin altyapı işinde e, biz üç mahallenin tamamen altyapı, yağmur suyu, kanalizasyon, içme suyu abone bağlantılarını bitirdik. Diğer iki mahalleyi kış sezonunun girmesi sebebiyle onu durdurduk. Ama Şafak, Şafak Mahallesi, Bahçeli Evler ve Sağlık Mahallelerinin altyapı ve kanalizasyon işini e, asbestli borularını da içme suyu borularını değiştirerek bu mahallelerimizin otuz yıllık süren büyük bir sorununu çözmüş olduk. Kanalizasyon malzeme alım işimiz, e, mazgalların temizleme işi biten işlerden, klorlama odası, içme suyu klorlama odasının işi temizleme işlerimizden, Batman Çayır Rekreasyon alanı, İstiklal Parkı'nı yapacağımız alanın dolgusundan sonra bir de orada altyapı, deşarj işi de vardı, onu da bitirdik. Muhtelif cadde ve sokaklardaki baca yükseltme işi biten işlerimizden, parkların onarımı iki tane iş olarak yaptık ve bu ikisini de bitirerek Batman'da gerçekten iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok modern parklar kazandırdık. İmarla ilgili biliyorsunuz çok büyük bir adımlar attık. Batman'ın iki bin kırk senesine ve sekiz yüz elli bin nüfusuna yetecek kadar bin elli hektar Körük, bin yüz seksen dokuz hektar da e, kuzey ve güneybatı olmak üzere Batman'ın imar çalışmalarını büyük ölçüde tamamlamak üzereyiz. Körük'teki imarın on sekiz uygulamalarını da bitirdik. E, Güney ve Kuzeybatı'nın imar bir bölü binlik imar uygulamasını askıya çıktık. Onu da yakın zamanda on sekiz uygulamasıyla beraber bitirmiş olacağız.